Dört küçük arabanın gösterisine hoş geldiniz. Bunlar dört araba. Bugün bir yarışa katılacaklar. Burası başlangıç çizgisi. Bu top havuzu. Bakın, çok yüksek rampa da var. Buradan top havuzundaki karelere atlayacaklar. Ve burası atış alanı. Arabalar boya tabancası ile hedefleri vuracak. Son olarak ise hareketli platformlar. Hey arabalar, hazır mısınız? Kırmızı, sarı, yeşil ve başla! Aha, hey, hey. Topların arasında gitmek çok eğlenceli. Dik rampadan yukarı çıkmak kolay değil. Ama arabalar birbirine yardım ediyor. Arabalar kareden kareye zıplaması gerekiyor. Sarı araba atış alanına geldi. Bak, hedefleri boya tabancasıyla vuruyor. Mükemmel. Diğer arabalar da çok iyi yaptı. Sıkı tutunun arabalar. Şimdi son görev, hareketli platformlar.
Mavi araba üçüncü geliyor. Yeşil araba ve kırmızı araba ikinci geliyor. Ve sarı araba da birinci. Muhteşem bir yarış oldu. Tebrikler arabalar.